Hepimiz parayla ilgili sorunlar yaşıyoruz. Ama çoğu zaman fakir kalmamızın sebebi sadece gelir değil, psikolojik alışkanlıklarımız. Bugün 5 önemli alışkanlığı anlatacağım. Bakalım senin hayatında hangileri var? Bu alışkanlıklar fark edilmediğinde hayatımızı yavaş yavaş etkiler. Ama fark etmek değişimin ilk adımıdır. Alışkanlık 1. Zaten param yetmiyor. Birçok insan sürekli "zaten param yetmiyor" der. Ama çoğu zaman sorun gelir değil, düşünce tarzımızdadır. Küçük harcamaları kontrol edememek, plan yapmamak bu alışkanlığın parçalarıdır. Basit bir bütçe planı bile büyük fark yaratabilir. Alışkanlık 2. Küçük harcamalar önemsiz sanılır. Bir kahve, bir abonelik, küçük bir alışveriş. Küçük harcamalar masum gibi görünür. Ama yıl sonunda yüzlerce hatta binlerce TL yapabilir. Parayı birikirken görmek farkındalık yaratır. Alışkanlık 3. Başkalarının hayatını kopyalamak. Sosyal medya hayatımızı kontrol ediyor. Başkalarının hayatını kıyaslamak, onları taklit etmek alışkanlık haline geliyor. Oysa kendi planımız ve hedeflerimiz öncelik olmalı. Alışkanlık 4. Para konuşmak ayıp mı? Birçok ailede para konuşmak ayıp sayılır. Ama konuşmamak sadece öğrenmeyi engeller. Para konuşmak, plan yapmak ve paylaşmak geleceğe yatırım yapmaktır. Alışkanlık 5. Bugünü rahatlatıp yarını satmak. Bugünü rahatlatmak için kredi kartına yüklenmek, taksitlerle yaşamak çok yaygındır. Ama yarını düşünmeden harcamak geleceği riske atar. Küçük tasarruflar ve planlı harcama büyük fark yaratır. Bu beş alışkanlığı fark etmek değişimin ilk adımıdır. Küçük değişiklikler büyük fark yaratır. Şimdi düşün. Hangisi senin hayatında en baskın? Sence en tehlikeli alışkanlık hangisi? Yoruma numara yaz ve düşünceni paylaş. Abone olmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda bu alışkanlıkları nasıl kıracağını anlatacağım.